Evet, şu anda bildiğim kadarıyla en ucuzu bu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 4000 liraya oyuncu bilgisayarı toplayacağız. Şu anda bu bilgisayarın verdiği FPS değerlerini ekranda görüyorsunuz. Ve buradan Mustafa Kılıçarslan'a, Osman Güden'e, Abdullah Tekin'e, Burak Ceylan'a, Efe Ergün'e, Kerem Karaman'a ve Yusuf Kartal'a selam gönderiyorum. Yorumları için çok çok teşekkür ediyorum. Hepsinin yeri ayrıdır ben de diyorum. Ve ilk parçamla başlıyorum arkadaşlar. İlk parçamız Gigabyte'ın B450M modelli anakartı. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani bu sistem fiyatı yaklaşık 4048 lira falan geliyor. Aşağı yukarı. Kargolar hariç diyorum. Kargolar da bedava oluyor genelde. Şimdi buradan düşebileceğiniz parçalar vardır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani ekran kartından bir tık geriye düşebilirsiniz. Onun haricinde işlemciyi düşürebilirsiniz ama fazla önermem işlemciyi düşürmenizi. Onun haricinde bakıyorum işte kasadan düşebilirsiniz. Farklı bir kasa alabilirsiniz işte yani 70-80 lira daha ucuza. Ama biz gene de hepsini böyle iyisinden seçmeye çalıştık. Neyse arkadaşlar, şimdi burada 2133 MHz yazıyor. Şimdi buna itiraz edecek arkadaşlarımız olabilir. Bakalım açıklamasını yazmış mı? Evet, 3200 MHz kadar desteklediğini diyor arkadaşlar. Kendi Gigabyte'ın sitesine girerseniz en güncel şekilde 3600 MHz'e kadar desteklediği yazıyor. Zaten 3000'e kadar desteklesin bizim için yeterli. Yani ekstra olarak herhangi bir yani MHz'e gerek yok. Sonuçta biz direkt 3000 MHz RAM takacağız buna. Yani aslında 3600 MHz takmayı planlıyordum fakat ya bilmiyorum, 3000 MHz oldu. Ekstra olarak yani alternatif olarak 3000 MHz RAM de koyabilirim açıklamaya, bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, anakartımız buydu. Farklı bir anakart istiyorsanız A320M önerebilirim. Yani fiyatı düşürmek için yaklaşık şöyle diyeyim sizlere. Yani bir 100 liraya yakın fiyat düşer. 100 liraya yakın diyorum, tam 100 lira olmayabilir. Ortalama böyle fiyat düşer arkadaşlar A320M alırsanız, ama kesinlikle bütçeniz varsa bunu alın diyorum. Ve bir sonraki parçama geçiyorum arkadaşlar. Bir sonraki parçamız AMD Ryzen 3 3100. Şimdi arkadaşlar, şimdi neden Ryzen 5 1612 nanometre kullanmadınlar, işte Ryzen 5 2600 kullanmadınlar falan böyle dolacak yorumlar işte. Neden bunu kullanmadın falan, işte sen bilgisayardan anlamıyorsun falan filan. Yani arkadaşlar şu anda bildiğim kadarıyla, yani ben de bayağı bir araştırdım. Ryzen 5 1612 nanometre daha ülkeye gelmeyecek herhalde. Üretim falan da durdu demişti bana Mert. Bunu bayağı önceden söylemişti. Ben ekstra olarak çok araştırdım. Yok yani kesinlikle herhangi bir bilgi yok bu konuda. Yani büyük ihtimalle de yani üretimi durdu. Yani ülkemize daha gelmeyecek hatta, öyle söyleyeyim, üretimi durduğundan ziyade. Şöyle de bir durum var. Yani bu işlemcinin yerine farklı bir işlemci yani alamazsınız. Alırsanız aslında Intel serisi yapabilirdik bu videoyu. Yani Intel'in bir işlemcisini tercih edebilirdik aslında ama ben gene de AMD'de kalmak istiyorum. Şu anda oyunda AMD Ryzen 5 1612 nanometre ile aynı performansı veriyor fakat sadece oyunda kalıyor bu arkadaşlar. Oyun harici konuda Ryzen 5 1612 nanometre yani bu işlemciyi yiyor diyebilirim. Onun ötürü Yani tabii ki de o önerimizdir ama bu da düşük bir işlemci değil, yani güçsüz bir işlemci değil ve havale fiyatına 889 liraya denk geliyor arkadaşlar. Yani bir 10-12 lira ucuza alıyorsunuz. Böyle de bir durum var ki havale yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum sizlere. DFS bilgisayar hakkında zaten bir şey dememe gerek yok. Biliyorsunuz yani her videomuzda adamların parçalarını tercih ediyoruz. Satın alan arkadaşlarımız da çok oluyor. Ve keşke şöyle bir şey olsa yani ben şu anda yani bu videoyu hazırlarken baktım bazı parçalara. Onları çok kullandım videolarımda ve alan kişiler fazla yani. Eminim bizden alan da vardır. İşte yorumlara biri şey yazsa, Alkın Kalaycı'dan selamlar falan filan böyle. Alan yazsın ama sadece. Zaten alandan başka kimse yorum atamıyor bildiğim kadarıyla. İşte alan yazsın, Alkın Kalaycı önerdi falan filan diye. Böyle bir adımızı görelim artık bir yerlerde gerçekten. Yani 1000-2000 kişi izliyor ama yani şundan eminim, bu 1000-2000 kişi hep dolu kişiler. Yani böyle boş adam bizim videomuza gelmiyor. Zaten bizim videolarımız boş videolar değil arkadaşlar. Hep böyle bir amaca hizmet ediyor. Yani eğlence yok, bir şey yok. Hep bilgisayarın üzerine, bilgisayarın üzerine, bilgisayar üzerine. Yani işi olmayan genelde bu videoları izlemiyor zaten. Ondan ötürü yani boş video çekmiyoruz arkadaşlar. Bundan eminim yani. Biraz videoda boş yapıyor olabiliriz ama kusura bakmayın arkadaşlar. Onlar da olsun artık. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız ekran kartımız. Evet, ekran kartımız XFX markalı RX 580 modelli ekran kartı. Şimdi bu ekran kartı hakkında fazla konuşmayacağım. Yani performanslı bir ekran kartı. Zaten bir kişi almış, burada yorumuna bakalım. İnce hesap sayesinde bunu olamaydım falan filan. XFX serisi Türkiye'de pek adı duyulmamış bir seri olsa da Amerika, Avrupa gibi bölgelerde sık kullanılmaktadır falan filan demiş. 580 serilerine göre daha stabil ve ısınma problemi olmayan bir seridir diyor. Bence bu cümle bir yanlış bir cümle. Çünkü fazla güç tüketiyor ve ısınıyordu arkadaşlar. Tabii ki de ısınıyordan kastım yani ısınıyor denmez o derece ama diğer ekran kartlarına göre, mesela RX 5500 XT modeline göre daha fazla ısınıyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Bütçeniz varsa onu alın, yoksa bunu alın ki benim hiç beğenmediğim ama performansı iyi olan bir ekran kartı. Yani ben ne bileyim sevmiyorum arkadaşlar, bu ekran kartını sevmiyorum yani, bilmiyorum ama böyle bir ön yargı var içimde böyle bu ekran kartına karşı. Gerçekten hiç hoşnut değilim yani bu ekran kartından ama yani performans konusunda yani hakkını vermek lazım. Çok çok fiyatına göre iyi bir ekran kartı. Almanızı da tavsiye ediyorum. Her oyunda açabilirsiniz bunu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız RAM'imiz. Evet, şu anda bildiğim kadarıyla en ucuzu bu. Gerçekten yani en ucuzu bu. Bunun haricinde yok yani. 249 lira zaten Adex Store var yani. Bu konuda çok çok iyi arkadaşlar. Yani adamlar en ucuzunu satıyor ve güvenilir bir satıcı arkadaşlar. Biliyorsunuz Trendyol'da mağazası var işte. Var da var yani, bir sürü sitede mağazaları var. Adamlar güven kazanmış. İşi de biliyorlar. Keşke bir sponsorumuz olsa da böyle daha bildiğimiz kadarıyla bir detaylı bilgiler verseler bizlere. O şekilde önersek sizlere. Ama yani ben kendim böyle dışarıdan bir alıcı olarak baktığımda çok güvenilir bir mağazaya benziyor Adex Store ki zaten alanların yorumlarına bakacak olsak çok memnunlar. Yani arkadaşlar sizlere önerebileceğim bir sitedir. Farklı parçalara da bakabilirsiniz ki ben baktım biraz, yani alınabilir parçalar var sitede. Öyle söyleyeyim sizlere. Verilen siparişler 3 iş gününde kargoda falan diyor. Onun haricinde sadece orijinal markalar diyor. Bu da güzel bir şey.
Evet yani arkadaşlar 10 numara 5 yıldız bir sitedir diyorum ve bir sonraki parçama geçiyorum arkadaşlar. Bir sonraki parçamız SSD'miz. Evet şimdi SSD'miz Team Group markalı SSD, yani adım gibi eminim. Yani biz bunun videosunu çok yaptığımız için zaten bizden alan çok vardır bunu arkadaşlar. Mesela şu an yani biz bunu 5-6 kişiyken çekiyorduk videosunu, 15 kişi falan olmuş. Yani bizim videolarımızda 3-4 artıyordu günde, hatırlıyorum bazen. İlla bizden alan olmuştur arkadaşlar. Ne bileyim yani bir yazsaydı şuraya <laughs> Alkın Kalaycı sayesinde aldık falan filan. Yani böyle nasıl desem sizlere ya, işinize yaradığını görmek istiyoruz arkadaşlar. Yani ne bileyim bize para vermeyin, işte selam vermeyin falan ama sadece sizlere fayda sağladığımızı bizlere bir şekilde gösterin arkadaşlar. Yani yorumlarda zaten bunu çok çok gösteriyorsunuz. Bir de buralarda görsek var ya, yani benden mutlusu olmaz herhalde. Yani biliyorsunuz arkadaşlar şimdi şöyle de bir durum var. Biz bu işi bir yerde sonlandıracağız veya yavaşlatacağız. Çünkü her gün video atmak olmuyor biliyorsunuz. Zaten bir yorum gelmişti. Yani haftada 3 gün video at falan filan demişti. Daha dinç olursun, hem her videoda yorgunum diyorsun demişti. Ki her videoda yorgunum dememin sebebi zaten ben geceleri bu video çekiyorum. Benim bugün antrenmanım vardı arkadaşlar. Ağırlık antrenmanım vardı. Şu an gece saat 3, hala uyumadım. Yani yorgun olmam kadar normal bir şey yok ve ben doğal bir insan olduğum için yani videoda doğal hareket ediyorum. Ondan ötürü düşündüğümü söylüyorum genelde. Yani yanlış olmadıkça tabii ki de. Onun ötürü yorgunum diyorumdur yani. Ama o yorum yazan arkadaş gerçekten çok çok haklı yani. Bir şekilde bir ayar çekmemiz lazım bu videolara. Bakalım nasıl olacak. Bu arada arkadaşlar bu SSD markasını da fazla duymamış olabilirsiniz ama gerçekten çok çok güvenilir ve çok çok iyi bir markadır. Zaten alan 15 kişi de 5 yıldız vermiş. Artık nasıl memnun kalmışsa. Ve fiyatı da şu anda piyasadaki en ucuz SSD'lerden biri ve en kalitelilerden biri. Gerçekten yani nasıl desem sizlere ya. Başka bir konudan örnek vereceğim de hiç konuyu karıştırmayayım <laughs> arkadaşlar. Ben bir sonraki parçaya geçeyim en iyisi. Neyse arkadaşlar bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız kasamız. Evet arkadaşlar kasamız Game Booster'ın Sinerji'den seçtik. 382 lira gibi bir ücreti var. Gayet meş bir kasa diyebilirim. Şimdi şöyle yorumlar çok geliyor. İşte abi bunun fanları önde geliyor mu falan filan. Geliyor arkadaşlar, yani bu zaten kapalı bu ön tarafı bunun. Fanlar geliyor önünde. Yani her kasada da böyledir. Ondan ötürü yani ön tarafıyla ilgili bir şüpheniz olmasın. Yani ön tarafındaki fanların hepsi geliyor arkadaşlar. Tabii ki de istisnai durum olabilir ama bildiğim kadarıyla geliyor. Öyle söyleyeyim size. Şu anda en ucuz da burada sayılır. Sinerji de çok güvenilir olduğu için burayı seçtim. En ucuz ve en güvenilir bura olduğu için Sinerjiyi tercih ettim. Onun haricinde farklı bir şey diyemem bu kasa hakkında ama bence alınabilir bir kasa. Yani benim sizlere önerebileceğim bir kasa. Kasaya da çok yatırım yaptım yani bu videoda. Normalde 300'ün altında seçerdik kasaları. Neyse arkadaşlar bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız güç kaynağımız. Evet arkadaşlar güç kaynağımız FSP'nin 500 Watt 80 Plus'lık bir güç kaynağı, 300 lira gibi bir ücreti var. Satıcısı Elmacık olarak geçiyor. FSP'yi de biliyorsunuz arkadaşlar, yani güç kaynağı konusunda kendini bu piyasada kanıtlamış ve çok çok kaliteli bir markadır. Gerçekten yani sizlere önerebileceğim bir marka, model. Neyse arkadaşlar önerilen bölümüne geçiyorum. Önerilen bölümündeki ilk monitörümüz hepsiburada.com'da arkadaşlar. HP'nin 144 Hz'lik 1 milisaniye gecikme süreli monitörü. Şu anda bunun 2 günü kaldı falan filan diyor arkadaşlar.
Bunu değerlendirin. Zaten bu videoyu ben yarın atacağım. Ondan ötürü bir gün kala yani göreceksiniz bunu. Öyle söyleyeyim sizlere ve yani bu fırsatı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Zaten çok çok kaliteli bir monitördür. Evet, 21 Haziran'da bir arkadaşımız bunu atmış falan. Bir fotoğraflarına bakalım ya. Evet, hoş duruyor ya. Güzel yani, cool bir monitör diyebilirim buna gerçekten. Çok cool hatta. Şu üstündeki jelatini mi acaba ya? Burası sanki böyle boyası gitmiş gibi gözüküyor. Onun haricinde başka fotoğraflar var mı? Evet. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok sade bir görünüm var. Benim için sade görünüm çok önemli ya gerçekten. Şu altlığı biraz rahatsız edebilir belki. Masayı biraz kaplıyor olabilir şu alt tarafı. Ama bence güzel gene de ya. Neyse arkadaşlar, monitörümüzde buydu. Sitemizin linkleri açıklamada bulunacak. Oradan direkt parçaların linklerine gidebilirsiniz diyorum ve videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.